B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'de yayındayız. Saatin on sekiz yirmi dört olduğunu hatırlatalım. Küresel piyasaların nabzını tutan bir akşamdayız. Kripto Noticias'ta yer alan bir analizde dünya ekonomisinin kırılgan bir denge üzerinde ilerlediği vurgulanıyor. Yazıya göre artan borç yükü, yüksek faiz ortamı ve jeopolitik gerilimler kartondan yapılmış bir kule gibi sistemi savunmasız bırakıyor. Özellikle gelişmiş ekonomilerde büyümenin yavaşlaması, gelişmekte olan ülkelerde ise sermaye akışlarının zayıflaması dikkat çekiyor. Bu tablo kripto piyasaları için de önemli. Çünkü geleneksel finans tarafında risk iştahı düştüğünde Bitcoin ve diğer dijital varlıklar ya güvenli liman algısıyla ayrışıyor ya da likidite ihtiyacı yüzünden satış baskısı görüyor. Yani mesele sadece fiyat değil, arka plandaki makro hikaye. BlockTube Talk T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayın evreninde bunu sade sade konuşmamızın nedeni de bu. Saat on sekiz yirmi dörtteyiz ve sana şunu sormak istiyorum. Sence küresel ekonomi gerçekten bir domino etkisinin eşiğinde mi, yoksa bu dalgalanmalar yeni normale mi dönüşüyor? Düşünceni paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Birazdan ritmi yükseltiyoruz. Ekonominin ağırlığını hafifletecek bir parça geliyor. BlockTube Talk'ta T V'de kal.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
No banks.